Sağ yükseliyor şu anda Avrupa'da. Bakalım Avrupa nereye gidecek?
Hı hı.
Sevgili Emre, Avrupa'da sağ inanılmaz yükselişte ve gitgide artıyor.
Sağ milliyetçilik de yüksek işte bence şu anda Avrupa içinde.
Sağ yükselişte diyorum ya zaten.
İtalya'daki şey
Sağ yani.
ya
Pandemiden sonra Ukrayna Savaşı falan derken yani bu tabii yani ben hep diyorum ya Türkiye'de böyle kriz, Türkiye'de olan krizlerin ortalık ayağa kalkar falan diyordum ya yayınlarda. Sebebi bu işte zaten yani.
hı hı.
Görüyorsun da zaten şimdi.
Ya Türkiye'de de bir milliyetçilik yükselişi var ama nereye kadar? Ya Türkiye'de mesela Erdoğan sonrası dönemi şu anda kafada kuramıyorum ben.
Önemli olan yükselişi değil ki.
Açık net söyleyeyim.
Önemli olan burada lider ve kadroya bakıyor. Yoksa sen
Kimin domine ettiği kadroları? Kimin liderlik yaptığı?
ya yani lider ve kadro önemli burada.
Ya şu an
Yoksa herkes milliyetçi yani Türkiye'de. Çok az bir şey kesim.
tabii. Tabii tabii tabii. Ya Türkiye'de şu an ben Tayyip Erdoğan sonrası tahayyül edemiyorum. Mesela şu an Tayyip Erdoğan çıkıp bir dönem daha yapmak istiyorum dese, anayasayı değiştiriyorum dese. Buna karşı çıkabilecek bir kurum var mı şu an?
Yok zaten. Yani şu anda ama yürütülen tahmin şey.
Yok.
Oturttuğu bir sistem var. Güya yani kendince bir devrim yaptığını ve bu devrim bittiğini artık oturtmaya çalıştırıyor. Burada eksen de şey işte İbrahim Kalın, Hakan Fidan ve Hulusi Akar üzerinde. Burada bir eksen var, üçlü eksen var.
Hı hı.
Böyle bir sistem olacak ve Erdoğansız Erdoğanizm devam edecek kendisinden sonra da. Yani böyle kendi görüşü bu.
Tabii. Erdoğan artık yaşlandı. Unumu eledim. Hakan Fidan muhtemelen Cumhurbaşkanlığı oynar bu süreçte. Şu anda dışişlerine gelmesi çok tesadüfi değil bence. Muhtemelen onu oynatırlar. Veyahut da işte damatlardan birisi olabilir. İlki belki şey de ikincisi olabilir damatlardan. Bayağı halk içinde çünkü şeyi var onun. Karşılığı var. İşte yaptıkları şeylerle, bayraktarlarla falan. Bir karşılığı var. Belki onu oradan yürürler. Fakat Erdoğan sonrası dönemde yine bir Erdoğan olur mu? Ya bir şey söyleyeyim, tamamen muhalefete bağlı ya. Muhalefet ne karar verecek biraz da ona bağlı. Çünkü Türkiye'de artık şey Kılıçdaroğlu'nun bu istifa etmemesi aslında pek çok şeyin önünü tıkadı. Adam ısrarla koltuğu bırakmıyor. Bırakmıyor. İbrahim Kalın'dan bir cacık olmaz. Zaten abi İbrahim Kalın hakkındaki şeyleri Erlik yayınlamıştı. Doğru değil mi Erlik? Sen de gördün ben onu. Başkasına değil.
Taht oyunlarında görmüşsündür büyük ihtimal.
Doğrudur. Yani sonraki dönemlerde arkadaşlar ne olacağı tamamen muhalefetin elinde. Hani CHP şu an ne yapıyor? Ya çünkü arkadaşlar şu var. Bakın belki absürt gelebilir, açıkça söyleyeyim. Şu anda iktidar partisi aslında kendisini en çok yenileyen parti. Nasıl mı? Abi CHP Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu parti diyoruz. Fakat 80 döneminde kapatıldı o parti. Şu anki partiyi onun ardılı olarak Deniz Baykal kurdu. Bunu istediğiniz kadar başka yöne çekebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Fakat şu anki partinin kurucusu Deniz Baykal. 89 gibi partinin kuruluşu başladı. 92'de ilk seçimlerine girdi diye hatırlıyorum. 92'de falan artık kuruluşu tamamlandı.
Deniz Baykal partinin başına geçti. Ve şu anda ikinci genel başkanı, o dönemden beri hep Deniz Baykal'dı. İkinci genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Yani Milliyetçi Hareket Partisi MHP. Alparslan Türkeş kurdu. 1969 falan olması lazım senesinin. 69'dan beri 97'de 96'da vefatı var. 97'de Alparslan Türkeş öldü. Daha sonrasında başa geçen kişi Devlet Bahçeli, ikinci genel başkanı. Bak ikinci genel başkanı da. İyi Parti, Zafer Partisi onları zaten saymıyorum. Bunlar kişi bazlı partiler. Meral Akşener'den sonra kim geçer? Ya önceden sorsaydınız derdim hani bu şey vardı ya. Yavuz Ali Ağaroğlu. Muhtemelen o geçer falan derdim. Partiden ihraç ettiler. Muhtemelen yeni parti kuracak o da. Baktığın zaman abi Türkiye'de parti siyasi görüş değil. Bak bu CHP'de böyle olabilir ama günümüzde böyle. Günümüzde böyle. Ecevit'in yaşadığı dönemlerde böyle de değildi. Ecevit'in yaşadığı dönemlerde yine bu oy bölme vardı. Bu, gerçekten işte oy bölme dedikleri şey o zaman yaşanıyordu. Solun oyu bölünüyordu. Çünkü bir Ecevit vardı, bir de işte Deniz Baykal vardı. O zaman gerçekten bu oy bölmeden bahsediyoruz. Çünkü adamlar zaten oy toplayamadıkları gibi iki farklı lider vardı. Birisi CHP adına Atatürk'ün partisiyim diyordu. Diğeri zaten onun temsilcisi olan kişiydi. O partinin devamı olarak zaten bir partisi vardı SHP. Oradan da yürüyordu. O zaman işte ciddi anlamda insanlar bir acaba oraya mı versem oraya mı versem oluyordu. Genellikle de Ecevit'e veriliyordu. Bu nereye kadar devam etti? Sağ partileri güçlenene kadar. Sağ partilerinden kastım biraz daha siyasal İslam. Necmettin Erbakan belli bir oy oranına geldi. Efendime söyleyeyim bu işte 99'da biten seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi, SHP, Ecevit, bir de Mesut Yılmaz. Üçü bir koalisyon oluşturdular. İktidara geldiler. Ve iktidarı yürütemediler. İşte 2001 krizi patlak verdi. Sonraki süreçte Erdoğan kültünün gelişi. Abi zaten siyasal İslam güçlenmişti ve oy potansiyelini arttırmıştı. Sağ güçlenmişti Türkiye'de. Fakat artık insanlar biraz da bu siyasilerden sıkılmıştı. Hala da öyle. Değişmedi çünkü. Ya şu an Erdoğan niye bu kadar çok oy alıyor? Abi alternatif yok çünkü. Alternatif yok. Bak Muharrem İnce burada bir istisnaydı. CHP'nin Muharrem İnce'yi göstermesi belki de şimdiye kadar aldığı en büyük kararlardan birisiydi. Ve doğruydu. Doğruydu abi. Eğri oturalım doğru konuşalım. Ha doğru aday mıydı değil miydi orası tartışılır. Fakat Kılıçdaroğlu'ndan daha çok etkili olduğu kesin. Orası kesin. Muharrem İnce 2018'de abi ya Erdoğan'ın sallama muhabbeti var yani.
Nasıl nasıl? Hı.
Tamam ilk turda işi bitiremediler. İkinci tura kalmadı mesele. Fakat Muharrem İnce gerçekten elinden geleni yaptı. Orada CHP'nin yapacağı belki biraz daha destek olmak olacaktı. Biraz daha Muharrem İnce'yi ön plana çıkartmak olacaktı. Egosal şeyler yaşandı orada tamamen.
Yani Muharrem İnce orada hiç desteklenmedi ilk seçiminde. 2018'deki seçimden bahsediyorum. Adam kendi partisinden destek görmedi. Şimdi açıklamasını yapıyor işte. Ben o zaman destek görmedim. Şu olmadı, bu olmadı. O da kendisini savunuyor tabii. Ya baktığın zaman şu an Muharrem İnce'nin Türkiye'de şansı var mı? Yok. Yok arkadaşlar. O şansı çoktan kaçırdı. Ve neleri kaybettiklerinin farkında değiller. İttifak kurmaları gerekiyordu son seçimde. O ittifakı kaçırdılar. Nereye kaçırdıklarını bilmiyorlar şu an onlar. Biliyorlarsa da artık kafalarını taştan taşa vurmaları lazım. Duvardan duvara vurmaları lazım. Çünkü Türkiye'de evet gerçekten güçlü bir muhalefet oluşabilirdi. Fakat bunu kaçırdılar artık. Ve bunun da büyük oranda sorumlusu Kemal Kılıçdaroğlu. Kendi egosundan dolayı, kendi koltuk hırsından dolayı ben olacağım dedi. Çıktı. Abi %8'lik bir kitleye oynamak için doğru adayları göstermedi. Çıktı şu anda kendisini de rezil etti. İnsanların sevmediği bir adamdı zaten. Daha da fazla nefret aldı. Başka bir şey olmadı. Ya Kılıçdaroğlu şu anda işte gidiyor propaganda falan yaptırıyor. İşte yok kahvehaneye gittim ayağa falan. Önceden gittikleri yere gidiyor zaten. İyi Partili bir adamın yerine gitmişti. Adam İyi Parti'den de istifa ediyor gerçi sonrasında. Onun mekanına gidiyor. İşte yok neymiş halkla karışmış. Karışamazsın abi. Sen artık halkla karışamazsın. Sen zaten halkla daha önceden karıştın. Ne olduğunu gördük. Gördük. Yok senin halkla bir karşılığın yok artık. Ya seçimden sonra şu muhabbetler döndü. Adam bu işte Ankara Çubuk'taki şehit cenazesi vardı ya, dayak yediği yer. Adamı paylaştılar ve bak bunu paylaşanlar has CHP'liler. Biz senin kıymetini bilememişiz, sen ne haklı adammışsın diye. Artık bunlar dönmeye başladı ki ilk bu yapıldığı zamanlarda en çok eleştiren o insanlardı. Yani Kılıçdaroğlu'nda artık böyle bir şey oluştu, nefret oluştu, milletçe oluştu. Ha gel gelelim bu saatten sonra Kılıçdaroğlu tarihte nasıl anılacak? Erdoğan'ı deviren adam olarak anılmak istedi. Fakat bunu yapamayacağı çok belliydi. Bas bas bağırıldı kendisine. Yapma denildi, etme denildi. Masadan kalkıldı, tekrar oturtturuldu. Yok. Kimse ikna edemedi abi. Yönlendirilme mi dersiniz, şu mu dersiniz? Kimse ikna edemedi. Kılıçdaroğlu bildiğini okudu. Seçimde de yerine oturdu. İlk turda millet Erdoğan istemiyoruz dedi. İkinci turda Kılıçdaroğlu istemiyoruz dedi. Ha işte şimdi chatte soruyorsunuz CHP'ye oy veren kaldı mı diye. Abi CHP şu anda bir şey söyleyeyim mi? Müze olması gerekiyor bu gidişle. İş çünkü siyasi partilikten çıktı. Ya şunu söyleyeyim arkadaşlar. Muharrem İnce'nin yaptığını Kemal Kılıçdaroğlu yapsa Muharrem İnce kadar oy alabilir mi? Açık net soruyorum bunu çeteye. Muharrem İnce'nin yaptığı gibi sıfırdan bir parti kursa bugün Kemal Kılıçdaroğlu %1'i geçer mi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun ideolojisi ne? Birleşe birleşe kazanacağız. Tamam birleşe birleşe kazanalım da kimlerle birleşiyoruz? Masaya şöyle bir bakınca. Kimler var masada?
Ya sen kime ne vaat ettin de daha sonrasında oraya oturttun. Mesela Ümit Özdağ daha sonradan ilan etti. Bana dedi işte İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı'nı, bir de işte MİT Müsteşarlığı'nı verecekti. MİT Başkanlığı'nı verecekti. Sonrasında işte sen çıkıp bunu şey diyorsun işte ikimizin arasında kalması gereken bir şeydi. Çok fazla detaya vermek istemiyorum. Abi sen bunu zaten söylemişsin. Yazılı bir mütabakat yapmışsın. Elinde zaten belgesi duruyor adamın. Adam istese kendisi de ilan eder. Ki bunu ilan ediyor, söylüyor. İsterseniz Kılıçdaroğlu'nu sorun diyor. Sen de bunu doğruluyorsun. Ama senin parti yetkililerin dahi bunu bilmiyor. Sezgin Tanrıkulu falan işte yok böyle bir şey. Yalan söylüyor falan diyordu. Orasında zaten değinilmesi gereken bir konu da Sezgin Tanrıkulu'nun orada olması. Yani sen parti içinde onarıcıları bu kadar tutarsan, Dersim kadrosunu bu kadar tutarsan sonrasında ne bekliyorsun abi? İnsanların sana bir günde güveneceğini mi? Bir günde mi güvenecekler sana? Bunu mu bekliyorsun? Yani Kılıçdaroğlu'nda böyle bir şey var. Chat çok doğru bir şey söylüyor. Niye konuk çağırdın susmuyorsun diye. Doğru söylüyor.
Yok, problem yok. Doğru konuşuyorsun. Sıkıntılı bir şey değil ya. Sonuçta sohbet normal.
Brom kusura bakma. Brom kusura bakma. Çünkü bak ben bu konuda gerçekten çok doluyum.
Yok, hiç problem yok.
John az önce bak burada cheer satıp duruyordu. Eğer buradaysa ben John'a da söyledim bunu bu arada. Biz John'la bak bunu yayında bayağı ciddi oranda tartıştık. Kemal Kılıçdaroğlu'nun çünkü kazanma ihtimali falan var diyordu. Ben yok diyordum ona o zaman. Yok abi çünkü yok Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkede sevilen birisi değil. Klip mi alıyorsunuz, Twitter'a mı koyuyorsunuz? İstediğiniz yapın arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum bunu. Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkede sevilen birisi değil. Hiçbir zamanda olmadı. Olmadı. CHP Genel Başkanı'na geldiği günler belki insanlarda bir umut oluşturmuş olabilir. Ona hiçbir şey söyleyemem. Fakat sonraki dönemde Kılıçdaroğlu seçim kaybetti, gaf yaptı, o oldu bu oldu. Erdoğan zaten karizmasını çizdi adamın. Defalarca kez, bir iki sefer değil. Defalarca kez yaptı. Sonra gel gelelim ne oldu? Adam Atatürk'ün koltuğu dediğimiz koltuğu pisletti. Başka bir şey değil arkadaşlar. Açık net söyleyeyim. Zaten millet o yüzden oy veriyor ya işte Atatürk'ün partisi diye. Ki ben ona da birazcık karşıyım açıkçası. Mustafa Kemal bile kendisi söylüyor bunu Falih Rıfkı Atay'a. Nereden bileyim CHP'nin sonsuza kadar benim partim olacağını? Ya adam onu bile öngörmüş hani öyle düşünün. Adam onu bile öngörmüş. Bir gün acaba bu partiye yanlış birileri girer mi diye. CHP rahmet okumayacak mıyız? Valla bu gidişle okumayacağız arkadaşlar. Çünkü gittiği yer pek hayırlı bir yer değil. Ya şu anda bakın muhalefetin başında muhalefeti derleyen kişi adam gibi birisi olsa, bak adam gibiden kastım da bu arada hani kadınlar falan feministler alınmasınlar daha sonrasında işte yok adam diyorsunuz şu diyorsunuz illa erkek mi olacak? Yok abi kadın olsun. Adam olsun kadın olsun hiç önemli değil. Erkek olsun kadın olsun hiç orada da değilim ben ya. İşin orasında da değilim.
Birisi gelsin ve muhalefetin başında liderlik etsin. Ama şu, hani yine aynı şeye dönüyoruz. Erdoğan kültü abi. Erdoğan kültü. Erdoğan niye bu kadar ön planda? Lider kültünden dolayı. Adam kendisini liderleştirmiş. Kendisinin bir düşüncesi var. Ve bu düşüncesiyle hareket ediyor. Onun kadrosu sizce muhafazakarlıktan, siyasal İslamlıktan, yok milliyetçilikten, şundan bundan mı Erdoğan'a oy veriyor? Hayır. Erdoğan'a sırf Erdoğan olduğu için oy veriyor. AKP olduğu için değil, AK Parti olduğu için değil. Erdoğan orada olduğu için oy veriyor. Başka hiçbir amacı yok bunun. Abi böyle durumlarda feministleri takan kim? Ya taktığımdan değil zaten, öylesine söyledim işte onu da, öyle düşün. Hani çok anıyorlar ya daha sonrasında, yok işte şöyle yapıyorsunuz böyle, vuracak yer arıyorlar ya onlar da. Hani işte hiçbir yerden yakalayamıyorlar bir şekilde, işte yayınlardan kesitler alıp böyle işte ha şuradan vuralım diye. Onun için söyledim. Hani adama kadına takılmayın. Cinsiyet belirtmemek oradaki mesele. Kim olursa olsun. Şu anda muhalefetin başında Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerinde herhangi birisi olsaydı bu seçim bitmişti. Bak herhangi sokaktan birini çevir ya. Bitmişti. Niye? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun yatırdığı paraları o adam için yatırsaydık ya da o kadın için yatırsaydık, ciddi oranda böyle bir yatırım yapılsaydı o kişiye, abi daha iyi sonuç verirdi ya. Bu halk açık açık söyledi. Ya Ekrem ya Mansur dedi. Mansur Yavaş'ın ismi çok daha öne çıkıyordu. HDP'liler oy vermez falan dedi. Abi nasıl vermez? İkinci turda vermesinler ya. Vermesinler, çok mu önemli? Ya sen %90 için, %92 için %8'e bu kadar mı takıldın? Ha, sonra kazanıyoruz. Evet, Ekrem İmamoğlu bir şey söyleyeyim mi? Bu seçimin ikinci bir kaybedeni de sadece Kılıçdaroğlu değil, Ekrem İmamoğlu. Başkanım aramızda kalsın, kazanıyoruz. Kazanıyoruz, öndeyiz. Yani Kılıçdaroğlu orada çok mantıklı bir şey yaptı. İnsanların güvendiği insanları ön plana çıkarttı, kendisini geriye attı. Ne oldu sonra? Ne oldu? Şu an Ekrem İmamoğlu'nun mevkisi tartışılır. İstanbul'da tekrar duracak mı? Veyahut işte CHP Genel Başkanı oynayacak mı? Cumhurbaşkanı adaylığını koyacak mı? Bunların hepsi tartışmalı şu anda. Fatih Altaylı, Ümit Özdağ izledim. Yok, izlemedim daha. Genel başkanım ol derse olurum, olma derse olmam. Aga konu ne ara buraya geldi ya? Ya işte arkadaşlar sohbet muhabbet yayın, ne bekliyorsunuz? Hani bizim Erlik'te mesela başlarken de söyledik, öyle gündem konumuz falan yoktu. Gündemden başlarız diye başladık öyle. Durum bu. Ve şu anda kendi fikirlerimi söyledim açıkçası. Katılmadığınız yer varsa söylersiniz. Ne olacak yani? Burada sohbet muhabbet yapıyoruz.
Erlik chat senin de mübarek sesini duymak istiyormuş.
Allah'ım, buradayım da ne konuşacaksın ki?
Yani konuşacak şey bırakmıyor ki adamlar.